Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe.
Ee, ben de Emre.
Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ve de Emre ile kutu açıyoruz arkadaşlar. Yeni bir hesabım var arkadaşlar, adı Ali Mappo. Şimdi lafı uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Evet. Şöyle bir kere karakterimizi çevirelim ve sonra bu yoluna basalım. Buradan daha üç yüz elli kupadan kalma şeyimiz var arkadaşlar. Onu aldık. Bunu bir seviye bula veriyorum. Bula verdik.
Hı.
Buradan savaş kutusunu açtım. Bir şey çıkmadı. Jesse al Emre. Ve Jesse'miz geldi arkadaşlar.
Ve şişesi geldi.
Evet. Bir karakter çıkardık. Karakterlerimizi sayacağız arkadaşlar bu videoda.
Bir,
İnşallah güzel bir şey olur. Şimdi bir karakter çıkardık.
iki, üç, dört, beş, altı.
Altı karakter mi çıkaracağız?
Hı hı.
İnşallah daha fazlası çıkar. Buna bastım. O sayılmıyor. Buna bastım. altmış dokuz yazdı. Bir tane de ücretsiz kutu açtım. Çıkmadı. Şimdi sen bir tane büyük kutu aç.
Hı. Hı.
kırk iki yazdı. Ondan sonra küçük kutu aç. Ve Poco çıktı arkadaşlar.
Oo, Poco. Ee, yedi tane.
Ve iki tane karakter çıktı arkadaşlar toplamda. Şöyle karakterlerimize bir girelim. Bunu hemen böyle bir seviye atlatalım. Buradan da Poco'muzu şöyle alalım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir büyük kutu açıyorum arkadaşlar. Bir tane açtım. Şimdi bir tane daha açıyorum. doksan dört yazdı arkadaşlar. Bir şey vermedi. Bakalım bir şöyle arkadaşlar. Şimdi sen de iki tane büyük kutu aç. dokuz yazdı, vermedi arkadaşlar. Bakalım. Bir daha kırk dokuz yazdı üstüne, vermedi. Şimdi şöyle bir ücretsiz kutularımızı açalım. Bir tane daha, bir tane, bir tane daha açayım ben. Sen de aç. Çıkmadı. Bunu da aç. Gelmedi.
Ya.
Şimdi sondan bastım. otuz yedi yazdı. Çak, karakterimiz geliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ben gözlerimi kapatayım.
Evet, gözlerimizi kapatalım. İnşallah başka bir şey çıkmaz. Bastım arkadaşlar. Açma, bekle. Bakalım. Ve Rico çıkmış.
Ve go.
Çak. Toplamda üç karakter oldu arkadaşlar. Şimdi kutularımızı açalım.
Büyük kutu aç sen bir tane büyük kutu. Evet. Aç bakalım. Ben de açıyorum. Şöyle bastım arkadaşlar. yetmiş üç yazdı. Gelmiyor. Bunu sen aç.
Yumruk atayım.
Yumruk at bakalım ne çıkacak.
Ya.
altmış üç yazdı. Ee, ben de bir tane bir tane büyük kutu açayım arkadaşlar. Basıyorum elli sekiz yazmasına rağmen. Sen bu büyük kutuyu aç bakalım. Çıkmazsa bir tane mega açalım. yetmiş beş yazdı arkadaşlar. Bir şey gelmiş. Şimdi buradaki mega kutumuzu açalım. Gözlerimizi kapatalım. Kapat. Hiç açmak yok. Tamam mı? Bekle. Sen bas bir tane. Bekle. Ben basayım. O çıkmamış. Biraz yavaş açmak gerekiyor Emre. Buradan yirmi taşımızı alalım. Buradan büyük kutuyu açıyorum arkadaşlar. Çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi mega kutuya bas. Gözlerimizi açmak yok. Bas. Bakalım. Şu an açmıyoruz arkadaşlar. Bas bakalım. Bekle. Hızlı açma Emre. Emre hızlı açma. Hızlı açınca karakter gelmiyor. Şunları alalım arkadaşlar. Tek mega kutumuz kalmış arkadaşlar. O yüzden şöyle gidiyorum. Mega'yı açıyorum arkadaşlar. Bastım. Bas bakalım. Yavaş. Bas bakalım. Rosa çıktı herhalde. Evet arkadaşlar. Rosa çıktı arkadaşlar. Kutularımız bitti. Ben sonra bir daha kasacağım arkadaşlar. Ve kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.